O zaman anlatıyoruz. Sempati TV'den herkese merhabalar. Bugün sizlere okuma güçlüğü çeken öğrencilerimizde uyguladığımız bilimsel kanıta dayalı, dünya çapında da bir prestije sahip olan Türkçe PREP hakkında bilgilendirme vereceğim. Türkçe PREP, Profesör Doktor J.P. Das tarafından geliştirilmiş, okuma ve anlama üzerinde etkili olan planlama, dikkat, eş zamanlı ve ardıl işlemler üzerine kurulmuş bilimsel kanıta dayalı bir okuma geliştirme programıdır. Türkçe PREP'i biz okuma ve yazma eğitimi almış ancak kendisinden ve yaşından beklenen okumayı gerçekleştiremeyen, okuduğunu anlamakta güçlük çeken çocuklarda kullanmaktayız. Genel olarak 7 ve 11 yaş arası çocuklara uygulanmakta olup fakat yapılan araştırmalar sonucunda yaş ve sınıf düzeyine bakmaksızın okuma güçlüğü çeken her bireyde Türkçe PREP çalışmalarımızı yapmaktayız. Türkçe PREP'te okumayı doğrudan öğretmek yerine okumanın altında yatan bilişsel süreçleri iyileştirmek asıl bizim amacımız. Eğer sizler de çocuğunuzda kitap okurken okuma güçlüğü gözlemliyorsanız, okuduğunu anlamakta sorunlar yaşıyorsa, heceleyerek okuma, harf atlama, yavaş okuma gibi eksiklikler gözlemliyorsanız kurumumuza gelip bu konu hakkında bilgilendirme alabilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirme videosuyla görüşmek dileğiyle. Sempati TV'den kucak dolusu sevgiler.